Bir dönemin fenomen dizilerinden olan Yaprak Dökümü oyuncuları merak konusu oluyor. Hem konusu hem de oyuncularıyla dikkat çekmeyi başarmıştı. Şimdilerde ise bu oyuncuların son halleri ve hayatları araştırılmaya başlandı. Bunlardan en dikkat çekeni hayatını kaybeden usta oyuncunun hayatı oldu. Usta oyuncunun ölüm sebebi herkesi şaşırttı. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Güven Hokna, Türk sinema ve tiyatro dünyasının köklü isimlerinden biri olarak uzun yıllar boyunca başarılı projelere imza atmış bir oyuncudur. Geniş bir hayran kitlesi tarafından sevilen ve takdir edilen Hokna'nın hayatı ve kariyeri merak edilen konular arasında yer alıyor. Uzun yıllar tiyatro sahnesinde ve televizyon dünyasında başarılı projelere imza atmıştır. Sanatçı kariyerine bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Ankara Devlet Tiyatrosu'nda adım atmış ve burada otuz beş yıl boyunca çeşitli oyunlarda rol almıştır. Ancak geniş kitlelerle tanışmasını sağlayan çıkışı Ferhunde Hanımlar dizisinde canlandırdığı Suzi karakteri olmuştur. Bu dizi Hokna'nın televizyon dünyasındaki başarısını kanıtlamış ve ona geniş bir hayran kitlesi kazandırmıştır. Daha sonra Yaprak Dökümü ve Zerda gibi sevilen dizilerde de önemli roller üstlenmiş ve izleyicilerin gönlünde taht kurmuştur. Güven Hokna sadece sahne ve ekranlarda değil, aynı zamanda toplumsal ve siyasi konularda da aktif bir rol oynamaktadır. Sosyal medyada paylaşılan güncel fotoğraflarıyla tanınmayacak kadar değişen Hokna, beyaz saçları ve bakımlı duruşuyla dikkatleri üzerine çekti. Bennu Yıldırımlar, yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde İstanbul'da doğdu. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümüne girdi. İki senede eski Yunan dili ve edebiyatı okudu. Üniversitede okurken İstanbul Şehir Tiyatrosu'na başladı. Yıldırımlar, bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında Şevket Altuğ, Sümer Tilmaç, Jülide Kural gibi oyuncular ile birlikte rol aldığı ve o zamanlar küçük büyük herkesi ekranlara bağlayan Süper Baba dizisinin asi kızı Elif olarak tanındı. iki bin altı yılları arasında yayınlanan ve Reşat Nuri Güntekin'in romanından uyarlanan Yaprak Dökümü dizisinde Fikret karakterini canlandırdı. Sonraki yıllarda Umutsuz Ev Kadınları, Gönül İşleri ve Altın Soylar gibi dizilerde başrollerde ekrana geldi. otuz beşinci Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi kadın oyuncu rolüne değer görüldü. Son olarak ise Veda Mektubu dizisinde rol aldı. İşte oyuncumuzun son hali.
Mustafa Avkıran on beş Mart bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Adana'da doğmuştur. İlkokul ve lise eğitimini Adana'da tamamlamıştır. bin dokuz yüz seksen altı yılında Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Gecenin Öteki Yüzü adlı dizide rol alarak oyunculuk kariyerine başlamıştır. Ardından Kara Melek, Süper Baba, Alacakaranlık, Acemi Cadı, Aşk-ı Memnu, Yeraltı ve Kayıp Şehir gibi birçok dizi ve filmde rol almıştır. Mustafa Avkıran iki bin dört yılları arasında yayınlanan Avrupa Yakası adlı komedi dizisinde canlandırdığı Hüsnü karakteriyle büyük bir ün kazanmıştır. iki bin sekiz yılında ise Yaprak Dökümü dizisinde canlandırdığı Mithat karakteriyle ün yaptı. iki bin on beş yılında Kaçak Gelinler adlı komedi dizisinde Osman karakterini canlandırmıştır. Mustafa Avkıran iki bin yirmi iki yılında Son Nefesime Kadar adlı dizideki rolüyle kırk dokuz Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi erkek oyuncu ödülüne aday gösterilmiştir. Son olarak Adım Farrah dizisinde rol almıştır. İşte son hali. Rana Cabbar bin dokuz yüz kırk beş yılında İstanbul'da doğan yetmiş sekiz yaşındaki oyuncu, sonraki yıllarda Ankara'ya yerleşti ve Ankara Sanat Tiyatrosu'nun kuruluş çalışmalarında bulundu. Uzun zaman Ankara Sanat Tiyatrosu bünyesinde oyunculuk yaptı. Rana Cabbar, Uğur Mumcu'nun yazdığı Sakıncalı Piyade oyunundaki Sakıncalı rolünü ilk oynayan oyuncu oldu. Tiyatronun yanı sıra sinema çalışmaları da yapmaktadır. Çok önemli bir tiyatro oyuncusudur. Aşk-ı Memnu dizisindeki Süleyman Efendi karakterine hayat verdi. Rana Cabbar ayrıca Akrebin Yolculuğu, yetmiş iki Koğuş, Kabadayı gibi sinema filmlerinde rol almıştır. iki bin sekiz yılında Yaprak Dökümü dizisinde rol almıştır. Tedavi gördüğü hastanede yetmiş sekiz yaşında hayatını kaybeden usta oyuncu Rana Cabbar, Şişli Katolik Ermeni Mezarlığı'nda yapılan törenle toprağa verildi. Engin Hepileri üç Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Ortaokulu ve liseyi İstanbul Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nde okuyan oyuncu tiyatro ile bu yıllarda tanıştı. Lise yıllarında devlet tiyatrolarının dört oyununda rol aldı. bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünü kazandı.
iki bin iki yılında aynı üniversitede yüksek lisans eğitimini oyunculuk eğitimi üzerine yapmaya başladı ve iki bin beş yılında mezun oldu. iki bin yedi yılına Yaprak Dökümü adlı dizide rol almaya başladı. Birçok projede rol alan usta oyuncu en son Arıza dizisinde rol aldı. İşte oyuncumuzun şimdiki hali. Halil Ergün, bin dokuz yüz kırk altı yılında Bursa'nın İznik ilçesine bağlı Müşküle köyünde doğdu. İlk ve ortaokulu İznik'te okudu. Pertevniyal Lisesi'nden mezun olduktan sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde okudu. Halk oyuncularında Teneke adlı oyunla profesyonel oldu. Vasıf Öngören, Mustafa Alabora ve Erdoğan Akduman ile Ankara Birlik sahnesini kurdu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Yılmaz Güney'in senaryosu olan İzin filmiyle sinemaya başladı. iki bin altı yılından bu yana Kanal D'de yayınlanan Yaprak Dökümü adlı dizide Ali Rıza Tekin karakterini canlandırdı. Dizi finalinden sonra çok kilo alarak sürekli gündeme geldi. Kilo yüzünden birkaç defa hastahanelik oldu. İşte oyuncumuzun son hali.